Merhaba arkadaşlar. Türk Milli Takımı İzlanda'yı Uluslar Ligi ikinci maçında üç bir yenmeyi başardı. Milli takımımız gerçekten çok iyi bir oyun ortaya koydu. Öncelikle Montella'yı tebrik etmek gerekiyor. Ee, uzun süren inadından sonra vazgeçti ve bizi santraforla başlattı oyuna. Sosyal medyada gerekse T V'deki yorumlarda bas bas bağıran Montella hariç herkesin Türk milli takımının santraforla oynaması gerektiğini dair bir sürü yorum yapıldı ve bugün e, ki karşılaşmaya Umut Nayır'la çıktı ki Umut Nayır asla milli takım seviyesinde bir oyuncu olamamasına rağmen şu anda içinde bulunduğumuz santraforsuzluktan dolayı ve e, en çok bu sezon ligde e, maç oynayıp gol attığı için tercih etti. Cenk'i aslında tercih edebilirdi ama Umut Nayır'ı çağırdı kadroya. Burada da yanlış bir tercihle başladı ama neyse ki en sonunda Montella şunu anladı. Bu takım e, rakip Almanya, İspanya olmadığı sürece topa en az yüzde altmış sahip olma oranıyla oynamak zorunda. Çünkü biz seksen beş milyon gerçekten futbolu çok seven bir ülkeyiz ve futbolun sanatsal tarafını görmek istiyoruz. Bizim asla rakibimiz olmayacak takımlara karşı çok kötü bir futbol ve e, şut atamayacak şekilde futbol oynamak gerçekten e, Türk milli takımını tanınmayacak hale getiren Montella'yı çok eleştirmiştik. Evet, belki kafasına göre'deki oyun şablonu bize uzun vadede çok şey katacak ama biz zaten ne bunu sabredecek bir ülkeye sahibiz ne de böyle bir futbol anlayışına hiçbir zaman bürünmedik. Bu tamamen e, Kuzey e, Avrupa ülkelerinin oynayacağı bir oyun. E, çünkü orada seksen beş milyonluk bir nüfus yok ve biz futbolu çok ateşli e, seven bir ülkeyiz. Dolayısıyla bize pas oyununu oynatmak zorundasın. Buna dayalı bir oyun geliştirmek zorundasın. Tamam, bu belki biraz daha defansif olabilir, belki biraz daha dengeli olabilir ama Türk milli takımı e, kaleye şut atmadan maç tamamlayamaz. Kaleye gitmekte zorlanmamalı. E, belki de çok gol yiyeceğiz ama çok gol de atabileceğimiz bir milli takım zaten mevcut elimizde. Dolayısıyla Montella umuyorum bu maçtan sonra artık her şeyi görmüş ve bundan vazgeçmiştir diye umuyorum. Çünkü ben Montella'yı gerçekten çok eleştirdim. E, aklın yolu bir, bunu bir tek Montella göremedi. Bugün senin elinde şuradaki çocuk var, Arda Güler, İrfan Can Kahveci, Hakan, Kerem Aktürkoğlu, işte Kenan Yıldız, Semih Kılıçsoy. Bugün en büyük önlemlerden birisi sol bekle başlamaktı. Yani bugün siz orijinal bir sol bekle oynuyorsanız gerçekten fark yaratıyorsunuz. Yani Mert Müldür'ü geçen maç ve daha önceki maçlarda dönem dönem denemişti. E, bu ısrarından da vazgeçti. Bugün Eren gerçekten çok iyi bir karşılaşma çıkardı. E, aynı şekilde Kerem Aktürkoğlu ile çok iyi bir ikili oluşturdular. Arda Güler, dediğim gibi böyle bir oyuncu elinizde varsa oyunu bu adamın üzerine kurmak zorundasınız. on dokuz yaşında. Bugün sekizinci maçına çıktı. üç asist, iki golle oynuyor. O kadar çok gelecek vaat ediyor ki bugün maçtan sonra Türk milli takımını Arda Güler'den dolayı izleyen bir sürü dünyadaki çeşitli futbol severlerin onu La-, Lamine Yamal'la karşılaştırıyorlar. Ve e, gelecek sezondan itibaren Ronaldo-Messi kapışmasında Yamal ve Arda'nın olacağını söylüyorlar. Bakın ben birçok Avrupa hesaplarını takip ettim Twitter'dan ve farklı sosyal medyalardan. Herkes bunu dillendiriyor. Şimdi elinizde böyle bir oyuncu varsa siz bu oyuncuyu yok sayamazsınız. Bu oyuncu ayağına pas alamadığında, sadece adam kovaladığında hiçbir iş yapamaz. Oynayacağımız oyun pas oyunudur. Aslında altyapılarımızda eğer ki bunu başarabilirsek, bu ülkeye çok uygun olduğunu düşündüğüm pas oyununu altyapılarımızda geliştirirsek gerçekten Türk futbolu muazzam bir çağ atlayacak ve ligimiz de çok daha kaliteli olacaktır. Çünkü biz hem ülke olarak bunu seviyoruz, bunu görmeyi seviyoruz, oynamayı da seviyoruz. Yapmadığımızda e, futbolcularımızın da oyuna konsantrasyonu bozuluyor. Bugün gördük işte karşılaşmada pasla başladık. Hemen golü bulduk. Golden sonra zaten morallendik ve müthiş bir ilk yarı oynadık. İzlanda gibi kapanan bir takıma karşı bugün çok pozisyonlarda bulduk. Ee, eğer iyi bir santraforumuz da olsaydı ki Umut'a bir şey demiyorum, yani kapasitesi bu çocuğun zaten fazla bir şey beklememek lazım. İyi bir de santraforlu olduğumuzu düşündüğünüzde inanılmaz bir milli takım ve inanılmaz bir gelecek aslında bizi bekliyor. Yani bizim bütün sistemimiz Montella'nın çok fazla yanlış arayışlar içerisinde olması, e, belki oynatacağı sistem bizi yedi sekiz yıl sonra çok farklı bir noktaya gelecek ama yani burada bizim Montella'ya o sabrı verecek durumumuz yok. Bizim oyuncularımızın da zaten böyle bir psikolojide bu oyunu e, oynamaya ve geliştirmeye e, engel oluyor yani. Bugün Montella defansta e, Çağlar'ı oynatmadı. Yerine Merih Demiral oynadı. Merih Demiral, e, Abdülkerim e, daha iyi bir ikili oluyorlar. Sağ tarafta Zeki'ye nazaran Mert Müldür daha iyi bir oyun oynuyor ama Mert'in savunma anlamında da çok eksik olduğunu bu karşılaşmada pek sırıtmadı ama Mert'in e, savunma anlamında ve takımı e, takım oyununa uyumda sorun yaşadığını ben hala düşünüyorum. Montella'nın da umuyorum milli takıma iyi bir sağ bek arayışında olacaktır. E, bununla birlikte dediğim gibi Arda Güler ve Kerem Aktürkoğlu bugün gerçekten futbol resitali e, sundular bizlere. Kerem'in e, gerçekten e, müthiş bir oyunu ve takıma dayalı pas oyununda da çok iyi işler yaptı. Sadece Kerem'in işte basit top kaybı yapmaması gerekiyor. Topla nerede ve ne zaman ciddi bir şekilde tavır takınması gerektiğini eğer öğrenirse bence Benfica'da bir gelişim gösterecektir. Bu oyunu Benfica'da ona biraz daha iyi öğretecek bir sistem de var. Hoca da var. Dolayısıyla Kerem Aktürkoğlu'nun ben Benfica'dan çok daha iyi takımlara gidebileceğini de düşünüyorum. Eğer bu topla vedalaşma ve topa biraz daha e, topun kıymetini bilmeye başladığında Kerem Aktürkoğlu hem milli takımımız hem Avrupa'da çok daha büyük takımların da dikkatini çekecektir ve radarına girecektir diye düşünüyorum ki Benfica'nın da oyuncu satma konusunda ne kadar başarılı bir takım olduğunu düşünürsek Kerem Aktürkoğlu için şimdiden ellerini ovuşturuyorlar. E, Galatasaray adına da büyük bir kayıp oldu Kerem Aktürkoğlu'nun gidişi. E, maalesef e, Benfica artık bu saatten sonra ellerini ovuşturuyor ve Kerem'in bir an önce e, takıma katılmasını bekliyordu bu karşılaşmadan sonra.